Trakya Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencileri diyabet hastalarının hayatını kolaylaştıracak ve kullanım kolaylığı sunacak akıllı insülin kalemi tasarladı.
Potansiyometreyi ekranda göstermemiz için ama
Çevreci, akıllı hatırlatma özelliği olan insülin kalemindeki enjeksiyon sistemini otomatik çalışacak şekilde tasarlayan öğrenciler, hazırladıkları prototiple Teknofest 2022'de finalde yarışan projeler arasına seçildi.
Hah, ışık yandı.
Tamam, iyi. Güzel.
Trakya Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencilerince tasarlanan akıllı insülin kalemi sayesinde diyabet hastalarının enjeksiyon zamanını unutmaması ve daha kolay yapması amaçlanıyor.
Ben 12 senedir şeker hastasıyım. Sürekli bir insüline bağımlısınız. İnsülin kalemini sürekli yanınızda taşıyorsunuz. Ama bazen hani yemek yediğiniz zaman yapmayı unutabiliyorsunuz ki hani bu da kötü bir şey. Sizin kan şekeri düzeyiniz bozuluyor çünkü. Hani biz bu tür problemler için ya da yapmayı unuttuğumuz zaman en son ne zaman yaptık gibi problemler için bu cihazı geliştirdik. Kalemimiz otomatik bir şekilde çalışacak. Aynı zamanda unutma problemimize karşı hatırlatma sistemi olacak, alarm sistemi olacak. En son ne kadar doz yapmışız bunları kayıt edecek.
Anneannem diyabet hastası ve bu yüzden çok sıkıntısı vardı. İğnesini kendi yapamıyordu. İğnesini hep ben yapıyorum. Bazen benim bile unuttuğum zamanlar oluyor. Bazen dedem hatırlatıyor, bazen annem. Çünkü hani artık hayatımızda devamlı olduğu için bazen aklımızdan çıkıyor. Bu yüzden ona hani ithafen yapmak istedik bu şeyi. Arkadaşıma da destek olmak için. Bu sorunlardan yola çıkarak bir kalem tasarlamayı düşündük. O yüzden alarm sisteminin +1 olacağını düşünüyoruz bu konu için. Heyecanlandı açıkçası. Hemen dedi getir de kullanayım dedi.
Yaşlılar basarken bunda zorlanıyor ya da çocuklar, gençler korktuğu olabiliyor, korktuğu zamanlar olabiliyor. Tek dokunuşla hemen daha kısa bir sürede enjekte edip bu işlemi tamamlamak istedik. Bu insülin kalemimizde bir ekran var. Bu ekranda tabii ekstra olarak biz ekleyeceğiz. Bu şu an sadece doz ekranı.
Bu bizim için son derece sevindirici bir olay. Özellikle ikinci sınıf öğrencileri, yani belli daha yeni gelen bir öğrencilerden böyle güzel fikirlerin ortaya çıkması bizim açımızdan son derece önemli. Benim annem de şeker hastasıydı, rahmetli oldu. Sürekli o aynı şeyleri ben de yaşadım. Direkt çözüm odaklı olarak pratik ve direkt uygulama kolaylığı getiren veya ithalat alazda ithal edilen bir ürüne çözüm olacak yerli üretimi bizim için son derece gerçekten gurur duyduk onlarla.
Son derece güzel bir fikir ortaya koyup bunu hayata geçirmeye çalıştılar. Geliştirdikleri prototipte gerçekten güzel özellikler var. Bunlardan bir tanesi Unutmalara karşı, atlamalara karşı kayıt tutması çok önemli. Pratik kullanımı, ayrıca tekrar kullanılabilir özelliğinin olması hem çevre dostluğu açısından hem de ekonomik kullanım açısından gibi pek çok özelliği var. Bizim gençlerimizin bu bir fikri ortaya koyup bunu hayata geçirmesi, teknolojiyi artık hayatımıza katmak üzere uygulamalara girmesi, bu anlamda baktığımızda aslında belki getireceği ekonomik ve diğer katkılardan çok daha önemli. Ama toplum sorunumuza gençlerimiz çözüm üretiyor. Teknolojiyi ve bilimi kullanarak bu gerçekten bizi çok heyecanlandırıyor. Hem üniversite olarak hem de bölüm öğretim üyeleri olarak her tür desteği sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu tip örnekler arttıkça aslında fikri olup cesaret edemeyen ya da bir şey olmaz diye düşünüp kenara çeken çocuklarımıza da güzel bir örnek.